Vatandaşlarımız buraya geldiği zaman ilk önce eserin her açıdan görülmesini biz istedik. O yüzden oturma alanları ve bu eserin gizeminin sağlayan nişin içine girilip görülmesini vatandaşlarımız tarafından istiyoruz. Projede birkaç anıtın üstündeki kuyu, etrafının tekrar tekrar gezebilmesini sağlayan birkaç detay daha hazırladık. Şu an proje hazır. İnşallah yakın zamanda uygulamaya başlıyoruz. Vatandaşımız buraya geldiği zaman bizim bu 3000 yıllık medeniyeti derinliklere kadar hissettiğimizi inşallah vatandaşımıza da hissettireceğiz. Şu an hazırlıklar devam ediyor.
Efendim kısacası Maltaş 3000 yıllık vadinin göz bebeği olacak diyebilir miyiz?
Evet. Çünkü birkaç tane eseri biz burada da ortaya çıkardık ama Maltaş çok özel bir eser. Bu zamana kadar da hiç gün yüzüne çıkarılmamış. Sayın Valimizin tespitleriyle hemen kazısına başlandı. Frigler biliyorsunuz gizemli bir medeniyet. Yani onların bu kadar izlerine rastlanılan dünyada çok az eser bulunuyor. Bizi heyecanlandıran da bu kadar net imzasının bulunduğu, Frigler imzasının bulunduğu bir eseri gün yüzüne çıkarmak. İnşallah hem Frigya bölgesinin hem Türkiye'nin göz bebeği bir eser haline yakın zamanda gelecek inşallah.
Eklemek istediğiniz bir şey efendim?
Biraz sabredelim diyoruz vatandaşlarımıza. Şu an yoğun bir ilgi var. Ülkemizin her tarafından geliyorlar, görmek istiyorlar. Çok az kaldı. İnşallah kısa sürede Maltaş bütün gizemiyle ortaya çıkartıp vatandaşlarımıza sunacağız.